Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Yuto. Bu videoda sizlerle beraber CAGASTER mangasının ön incelemesi tarzı bir şeyini yapacağız. CAGASTER mangası Dex Yayınları tarafından basılıyor. Şu şekilde şurada logoları da var. Toplamda 7 ciltten oluşan bir manga. Biraz konusundan bahsedeyim, içini göstereyim. Ama onlardan önce size bir etiket fiyatlarını söyleyeyim. Etiket fiyatı şu an 59 lira ve kendi internet sitelerinde 44 lira. Zaten kendi internet sitelerinin linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Cagaster'ın şu şekilde şu ana kadar bu arada 6 cildi çıktı, sadece son cildi eksik. Yan kısımları da şu şekilde. Burada bir sıkıntı var. Onun olan sıkıntı da, umarım gene konuşamıyorum. Cagaster'ın 5. ve 6. cildinde şu şekilde yakından da göstereyim. Yandaki logolar birazcık küçük basılmış. Ondan dolayı böyle yan yana koyduğunuzda biraz garip duruyor. Ama onun dışında basım kalitesini zaten şimdi göstereceğim. Konusu da şu şekilde: 21. yüzyılın sonlarına doğru bir hastalık çıkıyor. Bunun adı da CAGASTER. Ve bu CAGASTER denen hastalık insanları böceğe dönüştürüyor. Ve bu hastalığın tedavisi bulunamıyor. Ve dünyanın insan nüfusunun 3'te 2'si bu şekilde yok oluyor. Ana karakterlerimizden bir tanesi bu böcekleri yok eden, yok edici olarak adlandırılan Kido. Burada da görüyoruz. Kendisi bu şekilde böcekleri öldürüyor ve bu böcekleri öldüren insanlara yok edici deniyor. Kendisi bir gün bir böceği yok ederken ölmekte olan, daha doğrusu böceğe dönüşmekte olan bir adamın kızını görüyor. Ve adam diyor ki benim kızımı al ve annesine götür. Hani Kido yok ediciler normalde işte böyle duygusuz olarak anılan insanlar. Ama burada Kido diyor ki tamam, ben senin kızını alırım ve annesine götürürüm. Ve bu şekilde bu ikilinin tanışmasını ve çıktığı yolculuğu görüyoruz aslında. Şu şekilde çizimlerini biraz daha yakından göstereyim. Yani konu olarak baktığınız zaman aslında fena bir konu değil. Hani 7 ciltte işlenen bir konu. Ve ben şu an 4. cildinin sonuna kadar okudum. Ve 4. cildin sonunda hani biraz sonunu tahmin edebiliyorum. Ne olacağını tahmin edebiliyorum. Ama umarım benim tahmin ettiğim gibi olmaz. Ben biraz daha işte böyle distopik bir son olmasını isterim açıkçası. Ama hani bu panel çok güzel bu arada. Bu şekilde göstereyim. Ama hani son geldiğim noktada biraz daha işte hani böceğe dönüşmelerinin nedeni tam olarak bulunmadı. Ama hani az çok kaynağı bulundu vesaire. Spoil vermeyeyim bu konu hakkında. Ama hani böyle merak ettirici bir noktaya geldik. Açıkçası sonunda ne olacak merak ediyorum. Ama dediğim gibi tahminlerim var mı? Var. Böyle biraz şöyle dış kabını göstereyim. Parlak bir kapağı var. Şömizi yok. Direktman şu şekilde açtığım zaman kapak kısmını görüyoruz. Bu arada bir şey daha ekleyeceğim.
Şu şekilde direktman içindekiler kısmı yok bu mangalarda. Direktman birinci bölüm diye başlıyoruz bu mangaya. Bence bu bir eksik. Hani orijinal mangada nasıl bilmiyorum. Ben gerekli şeyler mağazasında görmüştüm İngilizce versiyonunu ama ne yazık ki böyle jelatinle kapatıldığı için içini açıp bakamadım. O yüzden hani orijinalinde nasıl bilmiyorum ama içindekiler kısmı en azından olsun isterdim. Yan kapağı şu şekilde. Arka kapağı da bu şekilde. Bu arada arka kapaklarının tasarımı benim çok hoşuma gitti. Ring light yansıyıp yansıyıp duruyor. Şu şekilde ikinci cildinin kapağı. Bu arada bu kapakların normalde farklı bir varyantı daha var. Onda da mesela ilk cildinde normalde bu kapakta gördüğümüz ablamızın da işte böyle ön planda olduğu bir kapak vardı. Ama onunla basmak yerine bu tarz beyaz konsepte basmışlar. Şu arkadaki çizimler gerçekten çok tatlı. Bu arada bir şey daha ekleyeceğim. Sürekli bir şeyler ekleyip duruyorum ama şu arkada normalde hani mangalarda şey olur ya, işte şuradan şuradan okumaya başlarsınız işte. Hani bunlar normal kitaplardan farklı basıldığı için, ters basıldığı için hani buradan başlarsınız böyle gidersiniz diye bir yönlendirici şey oluyordu. O bu mangalarda yok ama 5. ciltte düzeltmişler onu. Zaten 5. cildi de şimdi göstereceğim. 3. cildinin kapağı şu şekilde. Bu arada arkadan böyle işte araba korna sesi falan geliyorsa kusura bakmayın. Şu an ben fuar merkezine yakın oturuyorum ve orada fuar olduğu için ve insanlar çok sabırsız olduğu için şu anda da duyacağınız gibi kornaya falan basıyorlar. 4. cildinin kapağı. Şöyle arkası. Bu arada ben kameraya bakmak yerine kendi görüntümden mangaya bakıyorum. O yüzden biraz böyle garip gözüküyor gözlerim şeyden. 5. cildi. Şöyle arkasını göstereyim direktman. Az önce anlatmaya çalıştığım şey buydu bu arada. Şöyle hani manga nereden okunur diye. Bunu eklemişler. Arkası da böyle. Ve 6. cildinin kapağı. 6. cildinin kapağının bu mavisi şeyi resmi falan benim hoşuma gitti bu arada. Ama dediğim gibi burada sıkıntı işte şu logoları bir tık küçük basmışlar. Arka kısmı da bu şekilde. Evet, CAGASTER hakkında ön incelememiz bu şekildeydi. Bu arada kısa hani basılan manga hakkında da şunu eklemek istiyorum. Gene bir şeyler ekliyorum, evet. Bu Dex Yayınları'nın bastığı ilk manga aslında. Kendileri Doğan Yayın Evi'nin bir alt şirketi. Ve kendileri ilk seri olarak Kagaster'ı bastılar. Açıkçası ben CAGASTER basılırken hani çok arada kalmıştım. Çünkü MyAnimeList puanı hani çok da yüksek olmayan bir seri. Ama ben bu tarz işte aksiyon serilerini vesaire sevdiğim için CAGASTER bana bu noktada biraz daha hitap eden bir seri oldu. Ama dediğim gibi hani sonu nasıl biter bunu bilmiyorum. Benim tahmin ettiğim gibi biterse hani benim 7 vereceğim, 6.5'tan 7 vereceğim bir seri olur. Ama onun dışında hani basım konusunda kendileri ne geliştireceklerine inanıyorum. Çünkü dediğim gibi hani bu onların bastığı ilk manga. Ondan dolayı hani böyle işte yanda sıkıntılar olabilir, şey olabilir. Bunu zamanla düzelteceklerdir. Ve video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.